Arby Bilgisayar 2004 yılının 16 Mayıs'ında kuruldu. Arby Bilgisayar'ı ilk kurma aşamamızın aslında 2003 yılına dayanıyor. 2003 yılında şu anki ortağım Hakan Koç'la birlikte askerlikte tanıştık. Askerliğimizin son 8 ayıydı bitmesine. O zaman tanıştık ve ciddi bir kavgayla tanıştık kendisiyle. Ve sonrasında beraber dostluğumuzun ilerlemesi sonucunda beraber bir iş yapmaya karar verdik. Arby Bilgisayar'dan evvel sivil hayattayken, yani 2001-2002 yılına kadar ben bir gazetede çalışıyordum. Tiraj ve uygulama müdürüydüm. Hakan da özel bir telekomünikasyon firmasında altyapı işlerini yapan bir kişiydi. Ve beraber bu firmayı kurma aşamasında neler yapabileceğimizi konuşup 2004 yılının, bu arada Hakan benden bir üst devrem olduğu için 72 gün önce, yani 1 Mart 2004'te askerlikten sivil hayata döndü. Ben ise 9 Mayıs 2004'te, yani ondan tam 73 gün sonra döndüm. Bu sürede ben yokken ben askerde kitap yazdım. Rüya ile Gerçek Arası Bir Şey diye bir kitap yazdım. Hakan da 73 günlük zaman zarfında burada neler yapabileceğimizi, işte dükkanın tutulması vesaire gibi işlemlerle uğraştı. 9 Mayıs'ta askerden geldim 2004'te. 16 Mayıs 2004'te tam 7 gün sonra resmi olarak açılışımızı yaptık. Arby Bilgisayar'ın aslında ilk ismi İkimiz Net, İnternet Kafe. Çünkü biz internet kafe olarak açtık firmamızı. 8 ay internet kafe olarak devam ettirdikten sonra 15 Aralık 2004 yılında bir tane firmamızın bize verdiği güçle, bakım anlaşmalı firmamızın bize verdiği güçle bilgisayar satışına ve hizmetine çevirmeye karar verdik. Tabii artık 2004 yılında Türkiye'ye daha yeni ADSL gelmişti. Bilgisayar satışları, hizmet, işte işletim sistemlerinin yüklenmesi vesaire gibi işler çok fazla olduğundan kaynaklı iyi bir iş hacmiyle başladık. 2004 yılından 2009 yılına kadar 3 firmamız oldu ve 3 firmayla biz bireysel olarak, tabii ki lokal müşterilerimiz de çok fazlaydı ama 3 firmamız derken bilgisayar tarafında bakım anlaşmalı, sözleşmeli olduğumuz firma sayısını söylüyorum. Burada 2009 yılına kadar Hakan ve ben sadece firmamızı ilerlettik. 2009 yılından sonra istihdam yapmaya karar verdik. Dedik artık bizim personel alıp da onları geliştirip çok daha fazla müşteri kitlesine ulaşmamız gerekiyor. Bunun için de istihdam yapmamız gerekiyor diye. Tabii ki şu anki durumlardaki gibi teşvikler vesaireler falan yoktu. Herkesin kendi ne kadar ödeme gücü varsa o şekilde istihdam yapılıyordu. Biz bu istihdamı yaptıktan sonra bir iki firmayla daha sözleşme imzalamaya başladık. Ben tabii ki gazetede çalışmış olmanın vermiş olduğu bir konuşma yetisi, müşteriyle iyi ilişkiler kurma yetisinden kaynaklı pazarlama tarafına firmanın ben bakmaya başladım. Artık teknikten kopup hem teknik, biraz teknik, birazcık daha pazarlama olarak firmamızda ilerlemeye başladım. Hakan sadece teknik tarafta, teknik yönetimi sağlayarak firmalarımızın gereksinimlerini karşılamak için o ekibin başındaydı. Ve biz böyle böyle 2013 yılına kadar firma sayımızı da arttırarak geldik. 2013 yılına geldiğimizde biz artık bireysel müşterilere hizmet vermenin bizi yorduğunu düşünerek sadece kurumsal müşterilere hizmet vermeye karar verdik. Aslında tabii ki burada bireysel müşterilerin de hani kendisini yanlış anlamamaları için bunu da ifade etmek zorundayım. Bireysel müşteri tarafında eğer ki bireysel müşteriyle ilgilenecekseniz mutlak surette bir mağazanız olmak zorunda ve cadde üzerinde bir mağazanız olmak zorunda. Bizim de zaten cadde üzerinde bir mağazamız vardı. Ama hem cadde üzerindeki mağazanın bireysel olarak bu işlemlerin bizi yormasından mütevellit sadece kurumsala bakma kararı verdik. Böyle bir karar verdik şirketimiz tarafında. Ve 2013 yılında şu anda bulunduğumuz plazaya, yani Blue Mark Plaza'ya geldik. Blue Mark Plaza bizim renklerimizi yansıtan bir plaza. Mavi ve beyaz renkleri. Bizim de çünkü renklerimiz mavi ve beyaz. Ve mavi ve beyazın enerjisiyle sanırım çok uğurlu geldi. Ve 2013'te istihdam sayımızı çok daha fazla arttırmaya başladık. 2013 yılından sonra 2018 yılına kadar güzel olan, her şeyin çok güzel olduğu bir ülkemizde ki çok şükür halen çok iyi ama 2018 yılında bir krize denk geldik tabii ki. Ne kadar bizi çok az etkilese de yine de etkiledi bir şekilde tüm işletmeleri etkilediği gibi. Ve 2018 yılında biz istihdam sayımız 9 kişiydi. Ve acaba kimleri istihdam etmekten vazgeçsek, bıraksak da çünkü bir ticarethanenin, işletmenin kendini batırmaması için bazı envanterlerinden veya istihdam ettiği kişilerden veya lükslerinden vazgeçmek zorunluluğu var. Ancak bu şekilde gemi kurtarılabilir. Ve çünkü geminin devam etmesi gerekiyor. Çünkü bu belirli bir dönemde istihdamı bırakabilirsiniz. Ama belli bir dönemden sonra çok daha iyi olursanız orada tekrardan istihdam yapabileceksiniz. Bunu bildiğiniz için o anlık durumda vazgeçmek zorundasınız. Bizim en eski personellerimizden Fatma Hanım, bizim annemiz, organizasyon şemasında bile mutfak ve temizlik görevlisi olarak yazıp parantez içerisinde annemiz yazan canımız, ciğerimiz Fatma Hanım'ımızdan mı vazgeçsek diye düşünürken 31 Mart 2018 saat tam 17.03'te Koç Sistem'den bir mail geldi. Ankara Bölge Müdürü'nden geldi mail. Cemal Yaşar Bey'den geldi. Kendisi şu anda çok sevdiğimiz bir abimiz, iş ilişkimizin yanı sıra. Ve Koç Sistem'den gelen mailde Koç Sistem'le çözüm ortaklığı olarak çalışmak ister misiniz diye bir maildi. Anadolu yakasında Koç Sistem'in sadece iki tane resmi çözüm ortağı var. Bir tanesi başka bir firma, bir tanesi de Arby Bilgisayar olarak biziz şu anda. Ve bu mail karşılığında 7 Mayıs 2018'de Koç Sistem'le resmi çözüm ortaklığı imzaladık. Ve Anadolu yakasındaki yarım diğer bölgeye biz bakmaya başladık. 2019'un Aralık ayında da Innova Bilişim'le Anadolu yakasının tek yetkili çözüm ortağı olarak sözleşme imzaladıktan sonra 2019'un başından, sonundan itibaren bugünlere geldik. Bugünkü istihdam sayımız 52. 2004'te bir tane olan firma sayımız da bugün resmi bakım anlaşmalı firma sayımız 34. Lokal müşteri sayımız 400'ü aşkın. Fakat bizim için evvela önemli olan bakım anlaşmalı müşterilerimiz. Çünkü bakım anlaşmalı müşterilerimizin bütün siber durumları, siber güvenlikleri, işletim sistemleri, lisans kontrolleri, envanter kontrolleri hepsini biz birebir yaptığımız için bizim için çok daha önemli firmalarımız. Yani bir anne babanın evlatlarıyla hemen onun akabindeki diğer annenin kardeşleri veya akrabaları arasındaki önem gibi düşünebilirsiniz bunu.
Bakım anlaşmalı firmalarımız bizim evlatlarımız. Diğer lokal müşterilerimiz de kardeşlerimiz veya akrabalarımız gibi bakabilirsiniz duruma. Ama tabii ki bütün müşterilerimiz çok önemli. Ben pazarlama satış tarafından tabii ki teknik bilgim de olduğundan kaynaklı halen tekniğe de bakıyorum. Pazarlama satışa da bakıyorum. Hatta şu anki firmadaki title'ım genel müdür olmasına rağmen birçok işi yapıyorum. Çünkü benim tarafımdan bakıldığı zaman bir genel müdür sadece masasında oturup rapor okumamalı. Genel müdür her şeyi yapmalı. Yani ben burada 2 sene evvel bir gün tüm arkadaşlarıma yemek bile yaptım. O kadar fazla. Yani hani genel müdürlükten belki dinleyenler, izleyenler o kadar da değil diyebilecekler ama hayır, bence o kadar. Çünkü bir genel müdür demek her şeyi yapabilmek demek. Personel eksikliğinde yerini doldurmak demektir. Biz Hakan'la bugünlere böyle geldik. 2008 yılında çok ciddi bir kriz geçirdi bu ülke biliyorsunuz. 2018'in öncesinde tam 10 sene evvel. O krizde biz çok kötü olduk. Yani iflas etme aşamasına kadar geldik. Hatta öyle söyleyeyim ki günlük 1 TL'ye ihtiyacımız olduğu zamana kadar düştük. O zaman tabii ki sevgili ortağım evli olduğu için, ben bekar olduğum için burada feragat etmesi gereken bir kişinin kendim olduğunu düşündüm. Ve dedim ki ben dükkanda kalacağım. 8 ay dükkanda kaldım ben. Açılır kapanır bir yatağım vardı. Yatağımı kapatıyordum. Üzerine bir sunta çekiyordum. Teknik servis oluyordu sabahleyin. Akşamleyin de o suntayı altına koyup yatağı açıp yatıyordum. Hatta o dönemki esnaflar anlamasın diye akşam 6.30'da dükkanı kapatıp Hakan'la birlikte çıkıp köpeğim var Rabi. Rabi ile geziyordum ki dükkandaki diğer esnaflar kapattığı zaman giriyordum dükkana. Kimse dükkanda kaldığımı anlamasın diye. Yani kurumsal yapıyı hiçbir zaman bozmamaya çalıştık ama tabii ki bunlar insanın başına geldiği zaman her şeyi yapabiliyor. Sadece bugüne kadar 18 yıldır eksiksiz olarak düzgün gelmemizin tek sebebinin ben helal kazançla ve doğru, dürüst insan olmakla bağdaştırıyorum. Biz çünkü kimsenin hakkını yemedik bugüne kadar. Hiçbir personelimizin hakkını özellikle asla yemedik ve tüm haklarını da her zaman gözettik. Yani bu tabii ki çok detaylı müşterilerimizin hakları da aslında var bunların içerisinde. Çünkü niye diyeceksiniz? Bilgisayar tarafında bilgisi olmayan veya eksik bilgiyle bizden destek alan müşterilerimize farklı şeyler söyleyerek satış yapabiliriz veya daha ağır hizmetler verebiliriz belki ama biz bunu yapmadık. Biz hep doğru hizmeti vermek istedik.
Ve çok açık olduk. Yani bizim önümüzden baktığınızda ne görüyorsanız arkamızda odur. Hiçbir zaman farklı değiliz. Biz sanırım firma olarak da evvela Hakan'la benim kişisel olarak, kişiliğimizin asıl göstergesi olarak şeffaf olmayı ve dürüst olmayı yeğlediğimiz için Allah'a çok şükür bugüne kadarki bütün personellerimiz de hep bizim gibi oldu. Hep bizim gibi insanları bulduk. Bizim gibi bulamadığımız insanlar zaten bir haftada kendilerini belli ettiler ve yollarımızı ayırmak kararında bulunduk onlarla da. Ama bugüne gelmiş olmanın ve bugün bu dönemde halen tutulan ve çok tercih edilen, çok büyük kurumsal firmalar tarafından aranılan bir firma olmak çok büyük bir keyif. 18 yıldır iyi bir ekin ekmişiz diye düşünüyorum. Hatta 2018, 2004 kuruluş, 2018'de Koç Sistem'in gelmesiyle biz şey dedik, çok iyi ekin ekmişiz ama birazcık dibe ekmişiz galiba. Tarla geç çıktı ama iyi çıktı dedik. Bugünkü durumdan çok mutluyuz çünkü istihdam yapmak o kadar keyifli bir şey ki yanımızda çalışan arkadaşlarımızın maaşını ödediğimiz gün çok mutlu oluyoruz. Çünkü onların <clears throat> maaşını ödediğimiz zaman o maaşla bir şeyleri elde edeceklerini veya bir şey sahip olup da bir borca girdiklerini, ne bileyim bir araba, bir ev olabilir veya birisinin çocuğu olduğu zaman çocuğuna aldığı bir şey olabilir. Bunun bizim verdiğimiz ücretle, onun bize verdiği hizmet karşılığında aldığı ücretle yapması kadar keyifli hiçbir şey yok. Çünkü biz hiçbir zaman kazandığımızın sadece tek başına yemeği bencillik olarak görüyoruz. Tabii ki diğer arkadaşlarımızdan bir farkımız var bu firmanın kurucuları olarak. Ama burada hiçbir arkadaşımız bizim için dışarıdan patron işçi ilişkisi gibi görülmedi. Asla da görülmeyecek. Ben bütün arkadaşlarım benden çok küçük olduğu için, benim de bir anaç ruhum olduğu için hepsi benim evladım gibi. Hepsine canım, bir tanem, aşkım diye seslenirim hatta. Bu önce bir garip gelir onlara. Ne oluyoruz? Hani bu patron nasıl bir patron derler. Sonradan alışırlar. Çünkü çok severim insan ilişkisini. İlişkiler ne kadar iyi olursa, insanlar birbirlerine ne kadar gönülden bakarlarsa her yerde o kadar iyi iş çıktığına inanıyorum. Ve bizim burada hiçbir zaman Ne arkadaşlarımızla ne müşterilerimizle hiçbir zaman sorun yaşamıyoruz. Çünkü keyifle, sevgiyle geliyoruz işe. Yani bir arkadaşımız izine çıktığı zaman, izine eğer ki 2 haftaysa ikinci haftanın ortasında insan kaynaklarını arayıp ya ben iznimi iptal edebilir miyim? Hani çok özledim şirketi, gelmek istiyorum. Sonraki seneye devre olsa bile şeklinde zorla içeride izin biriktiren arkadaşlarımız var. Bu çok tabii ki keyifli bir şey. İnsanların sevgiyle işe gelmesi. Çünkü biz burada hiçbir zaman patron olmadık. Biz çok iyi bir lideriz. İnsanlara işi öğreten bir lideriz. Patron demek biraz ağır geliyor, biraz yüksek geliyor bana. Yani daha tepeden bakmak gibi geliyor patron dendiği zaman. Ama liderlik çok daha farklı bir şey. Kişilere işi öğretiyoruz. Bir de burada bizim hiçbir arkadaşımız yeni gelen arkadaşa asla iş öğretmeme gibi bir durumu olamaz. Çünkü neden? Biz burada iş öğretmek için varız. Çünkü biz zaten altımızdaki arkadaşları iş öğreterek bugünlere getirdik. Hep birlikte bugünlere geldik. Onun için yeni gelen arkadaşlarımızın da yeni gelen arkadaşlarımıza da eski arkadaşlarımızın hep iş öğretmesini isteriz ve bunu çok da şükür sağlıyoruz. Hatta stajyer arkadaşlarımız bile işi öğrenip gidiyorlar. Yanımızda stajla gelip de, yani düşünün 17-18 yaşında yanımıza gelip 22-23 yaşında halen yanımızda artık daimi personel olarak çalışan arkadaşlarımız var. Bu çok keyifli bir şey. En eski çalışanımız 7-8 yıllık. Bu da çok keyifli bir şey. Bir firmada bir personel çok eski çalışıyorsa gerçekten o firma iyidir. Çünkü hiç kimse mutsuz olduğu yerde bir yıldan fazla inanın çalışmaz. Mutlaka bir iş arar ve başka bir işe gider. O sebeple bugünlere gelmemizin sebebinin bir bölümünün de arkadaşlarımızla geçirdiğimiz iyi ilişkiler olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ne ekerseniz onu biçersiniz. Bizim firmamıza personel alımında mezuniyetine hiçbir zaman bakmıyoruz. Biz ilkokul mezunu arkadaşları bile alabiliyoruz yanımıza. Hiç sorun yok. Çünkü bizim için insanlık olması önemli. Bir kişiye belirli bir yaştan sonra her şeyi öğretebilirsiniz. Yani bugün Allah korusun başka bir düzen olsa, kötü bir duruma düşülse ben dışarıda kağıt bile toplayabilirim. O kağıtları satmak için götürebilirim bile. Her işi yapabilecek potansiyele sahibim. İnsan olarak çünkü bizim her türlü yetiye sahip bir şekilde yaratılmışız. O yüzden arkadaşlarımıza hep bunu söylerim ben. Üniversitede öğrendikleriniz, lisede öğrendikleriniz, hayatta öğrendiklerinizden çok daha fazla değil. İnsan olmanız çok daha önemli. Size ben nasıl oturup nasıl kalkmanız gerektiğini, nasıl düşünmeniz gerektiğini, fesat mısınız, iyi misiniz düşünmeniz gerektiğini öğretemem bu yaştan sonra. Ama size bu yaştan sonra petek takmayı da öğretebilirim.
Ne bileyim bir trafonun da nasıl icat edileceği, nasıl üretildiğini de öğretebilirim. Ama insanlığı öğretemem. O yüzden bizim iyi insanlara ihtiyacımız var. Ve sürekli istihdam halindeyiz. Geçenlerde bir bankayla sözleşme imzalarken bankacı arkadaşımız bana şu soruyu sordu. Süha Bey, çok sirkülasyonunuz olacaktır mutlaka. O yüzden bu işlemi şöyle yapalım. Biz dedik ki yok, bizim sirkülasyonumuz sadece giriş konusunda. Bizim çıkış sirkülasyonumuz %1, giriş sirkülasyonumuz %100. Yani biz çok daha fazla kişi alıyoruz ama aldığımız kişileri bırakmıyoruz. Yani işten çıkartmıyoruz. Onlar da zaten çıkmak istemiyorlar. Amacımız hep birlikte toplu olarak büyümek. Bugünden çok daha iyi bir günlere, daha emin adımlarla geleceğimizi biliyorum. Çok daha büyük firmalarla da çalışacağımızı biliyorum. Hatta globale açılacağımızı da biliyorum. Çünkü her düzgün, dürüst olarak çalışan tüm işletmelerin ben çok daha büyümeleri için Allah'tan diliyorum. Çünkü iyi olan insanlar, dürüst olan insanlar çoğalsın ki diğer hakları yenmeyen çok fazla insan daha mutlu olsun bu hayatta.